Kanal yedi ekranlarının sevilen dizisi Esaret yayınlandığı ilk bölümüyle milyonları ekranlara kilitlenmiş durumda. Durum böyle olunca haliyle dizi oyuncularının özel hayatları da merak edilmeye başlamıştır. Biz de tüm Esaret dizi oyuncularının özel hayat ilişkilerini sizler için araştırdık. Kerem Tanık, otuz yedi yaşında olan yakışıklı oyuncu aynı zamanda yönetmenlik de yapmaktadır. Başarılı oyuncu Eyzen Tanık ile evlidir ve Deren Tanık isminde bir kızları vardır. Cenk Torun dizide çok zengin bir ailenin tek veliahtı olarak Orhun karakterine hayat vermektedir. Çılgın Bediş dizisiyle oyunculuk kariyerine başlayan karizmatik oyuncu Nevin Ursavaş ile dünya evine girmiş ve bu evlilikten Şan isminde bir oğulları olmuştur. Melahat Abbasova, Esaret dizisinin Afife Sultanı olarak izleyici karşısına geçmiştir. Azerbaycan Türklerinden olan usta oyuncunun mutlu bir ilişkisi bulunmaktadır. Bir kız ve bir erkek çocuk sahibi olan Abbasova aynı zamanda tiyatro yönetmenidir. Hazal Taşbek, sektörde yeni olan güzel oyuncu Esaret dizisinde Şebnem karakterine hayat vermektedir. Genç oyuncunun sevgilisinin işletmeci olduğu bilinmektedir. Hilal Anay, Esaret dizisinin sevilen yüzlerinden olan oyuncunun bilindik bir ilişkisi yoktur. Muhsine Merabet, dizide Hira karakteriyle izleyici karşısına geçen güzel oyuncu herkesi kendisine hayran bırakmıştır. Fas asıllı olan oyuncunun rol arkadaşı Ali Yağız Durmuş ile aşk yaşadığı bilinmektedir. Ama henüz bu konuda hiçbir açıklama yapmadılar. Siz hangi çiftimizi beğendiniz? Eklemek istediğiniz ne varsa yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Sona kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.